Biz asla teslim olmayacağız. Şiarımız ya ölüm ya kurtuluş. Ağzımdan teslim olmamıza dair bir emir çıkarsa bunu duyan en yakın arkadaşım dahi olsa tabancasıyla beni vursun. Hatta elinde silah yoksa bile bir taşla kafamı ezerek beni öldürürse kanım anasının ak sütü gibi helal olsun. Albay Celal Dora Kore'ye giderken askerlerine daha gemideyken bu emri vermişti. Kore Harbi esnasında Amerikalılar 7190 esir vermişlerdi. Kore Savaşı'nda esir kamplarında 244 Türk askeri tutsak edildi. Bunların 6'sı subay ve 3 astsubaydı. Bu esirlerin büyük bir kısmı Kunuri'de yaralanarak muharebe alanından ayrılamayan askerlerdi. Çinliler esir aldıkları Birleşmiş Milletler askerlerini cephe gerisinden esir kamplarına yürüterek naklettiler. Buna ölüm yürüyüşü adı verilmişti. Hava çok soğuk ve karlıdır. Kafilede çokça hasta ve yaralı vardır. Yürüyemeyen esir yolun bir kenarına çekilir. Kızıl Çinli muhafız gelir, önce tüfek dipçiğiyle vurur. Yaralı veya hasta ayağa kalkıp kafileye katılırsa kurtulur. Aksi halde hemen kafasına bir kurşun sıkılır. Bu sahne her milletten yürüme gücü olmayan esir için yol boyunca tekrarlanır. Fakat Türk esirlere gelince iş tamamen değişir. Bizden de gücü kesilen, yürüyemeyen ve yolun kenarına çekilen olur elbette. Kızıl muhafızdan evvel hemen bizden iki kişi fırlar ve arkadaşlarını kaldırıp sırtlarına alırlar. Halbuki onlar da yaralı, hasta ve yorgundur. Bu korkunç facialarla dolu göç günlerce böyle devam eder. Amerikan Kara Kuvvetleri'nin kendi esirleri ve Türk esirler hakkında George Washington Üniversitesi'nin Psikolojik Savaş Birimine yaptırdığı bilimsel araştırmalar, aynı esir kamplarını ve yaşam koşullarını paylaşan bu iki esir grubunun esaret yıllarındaki davranışları arasında büyük bir uçurum olduğunu ortaya çıkardı. Şu iki soru Amerikan ordusu ve basınını yaklaşık 10 yıl meşgul etti. Neden Kore'deki Amerikan esirlerinin yarısı esarette ölürken Türk esirlerinden ölen olmadı? Amerikan esirleri düşmanla işbirliği yaparken neden Türk esirler düşmanla yakınlaşmadı? Bu araştırmanın raporundaki bilgilere göre Kore'deki Amerikan Kara Kuvvetleri esirlerinin yaklaşık %50'si esarette hayatını kaybetmişti. Fakat 244 Türk esirinden kamplarda ölen olmamıştı. Yine her 3 Amerikan askerinden biri Çinlilerle işbirliği yapmış olmaktan suçluydu. Türk esirlerden ise yalnızca bir çavuş ve bir er askeri istihbarat tarafından işbirlikçi oldukları gerekçesiyle fişlenmişlerdi. Bu çavuşla er, komünist kuvvetleri öven, Türk hükümeti ve Türk ordusunu eleştiren bir propaganda konuşması yapmışlardı. Bu iki Türk askeri yaptıkları propaganda konuşmasının ardından diğer Türk esirler tarafından kurulan Divanı Harp'te yargılandılar. Ceza olarak ağır şekilde darp edildiler ve esaretleri boyunca göz hapsinde kaldılar. Amerikalı esirler hakkında yapılan bilimsel çalışmalar, düşmanla işbirliği yapan esirlerin çoğunluğunun cezadan kaçmak veya daha iyi yemek ve giyecek için bu yola başvurduğunu gösteriyordu.
Fakat Çinli komutanın bir numaralı bela adını verdiği Adanalı Erkerim Ergün gibi Türk esirlerden bazıları ise hücre cezası alacaklarını, aç bırakılacaklarını, dövüleceklerini bile bile kamptaki Çinliler ile zıtlaşmaktan ve tartışmaktan kaçınmıyorlardı. Her defasında yakalanmalarına ve ağır şekilde cezalandırılmalarına rağmen Türk esirler kamptan kaçma işini bir tür gurur meselesi ve güç gösterisi haline getirmişlerdi. Bu yolla onları tutsak eden Çinlilere boyun eğmeyecekleri mesajını veriyor, kafa tutuyorlardı. Er Kerim Ergün bir defasında bir arbede sonucu Çinli subayı nehre düşürmüştü. Bunun üzerine bir diğer Çinli subay Er Kerim Ergün'e silah çekmiş ve Çinli muhafızlar ile Türk esirler birbirine girmişlerdi. Adana Kozanlı Er Kerim Ergün bu olayı kendine has kabadayı üslubuyla Amerikan askeri istihbaratına şöyle anlatmıştı. Çektiğin silahı kullanacaksın. Kullanmazsan korkaksın. Üstünde gizli ibaresi bulunan bir askeri istihbarat belgesinde bulunan bu sözler ancak çılgın bir Türk'e ait olabilirdi. Koronavirüsün gündemde olduğu bu günlerde Kuzey Kore'deki esir kamplarında ortaya çıkan ve Give Up It Is, dünyasından geçme adı verilen gizemli bir hastalığın Türk esirleri neden öldürmediği sorusu da Amerikalı doktorları fazlaca meşgul etmişti. Dünyasından geçen hasta çevresinde olup bitenle ve kişisel sağlığı, temizliği ile ilgilenmiyor, yemeden içmeden kesiliyor, bir köşede cenin pozisyonunda sessizce yatıyor ve en geç 3 hafta içinde ölüyordu. Bu hastalık özellikle beyaz Amerikalı genç esirleri hedef alıyordu. Hastalığa yakalanan birkaç İngiliz esir de vardı. Fakat Türk esirler sanki bağışıklıkları varmışçasına bu hastalıktan etkilenmiyorlardı. Kampta esir olan 5 Amerikalı askeri doktorun verdikleri rapora göre Türk esirlerin hastalıktan etkilenmemiş olmalarının nedeni Türklerin bireysel değil birlikte hareket etmeleri, aralarında güçlü bir disiplin ve birlik ruhu olması, hastaların beslenmeleri ve temizlenmelerine yardım etmeleriydi. Tabip Yüzbaşı William Shadish şöyle diyordu: Türklerden biri hasta olduğunda iyileşene kadar ona bebek gibi bakarlar. Ama Amerikalılardan biri hasta olduğunda ölüme terk edilir. Kuzey Kore'deki beyaz Amerikalı esirler bireysel eğilimleri nedeniyle dünyasından geçme hastalığından çok sayıda kayıp verdiler. Esirler ilk yıllarda kampta verilen içinde domuz eti, kokmuş balık, bazen de parmak kalınlığında kurtlar olan süpürge tohumu veya mısır kırığı haşlaması ile yetinmek zorunda kaldılar. Siyahi Amerikalı er Clarence Adams'ın anlatımına göre beyaz Amerikalı esirler kampta dağıtılan süpürge tohumu, mısır bulamacını biz bunları hayvanlara yediriyoruz diyerek yemeği reddetmişler. İkinci Dünya Savaşı sırasında Anadolu'nun birçok yerinde süpürge tohumundan yapılan ekmeklerin tüketildiği olmuştu. Bununla birlikte kamp kara borsası Amerikalı esirler tarafından kurulmuştu. Fakat kısa süre içinde Türkler tarafından ele geçirilmişti.
Ölü esirleri gömme işini üstlendiler. Ölülerin üstlerinden çıkan bot, çakmak ve dolma kalemleri kamp borsasında satıp karşılığında yemek aldılar. Amerikalı tabip yüzbaşı William Shadish, ABD ordusuna sunduğu raporda Türk esirlerin kamp revirinden ilaç çalıp hasta Birleşmiş Milletler esirlerine fahiş fiyatlara sattıklarını yazıyor. İlaç karşılığında yiyecek alan Türk esirler, Türk esir bölüğündeki açlık kaynaklı ölümün önüne geçmişlerdi. Çeltik tarlalarından içtikleri su dizanteriye neden oluyordu. Çünkü tarlalarda gübre olarak insan dışkısı kullanılıyordu. Esir kampındaki yaşam koşulları bu derece ağır olunca yüzlerce Amerikalı ve onlarca İngiliz esir kamplarında öldü. Fakat Türk esirler Çavuş Cemal Ozan, Çavuş Selahattin Girgin, Çavuş Tahir Ekici, Çavuş Hüseyin Özdemir ve Çavuş Hasan İnal'ın Amerikan askeri istihbaratına verdikleri müşterek ifadelere göre kamp içi ve çevresinde topladıkları yenebilir otlar, sapanla avladıkları yabani kuşlar sayesinde hayati önem taşıyan protein ve minerallerden az miktarda da olsa tüketerek fiziksel ve zihinsel güçlerini koruyabildiler. Açlığın en yoğun yaşandığı 1951 yılının kış ve bahar aylarında insan ve hayvan dışkılarından tahıl toplayarak ve hatta kedi köpek avlayıp etlerini yiyerek hayata tutundular. Amerikan uçaklarının attığı, bombaların öldürdüğü katır ve öküz ölülerini yediler. Çok sayıda esirin ölümüne neden olan dizanteri gibi hastalıklar ve bit salgını ile Sıhhiye Onbaşı Veysel Atasoy sayesinde başarılı bir şekilde mücadele ettiler. Sonuç olarak esir kamplarında her gün onlarca esir hayatını kaybederken Türk esirler arasından ölen tek kişi olmadı. Esaret yıllarındaki bu performans yalnızca askeri eğitimle açıklanamaz. Yaşları 21 ile 36 arasında değişen bu askerlerin doğdukları ve büyüdükleri toplumun yaşam koşullarına ve kültürel değerlerine bakmak lazım. Örneğin birlikte hareket etme becerisinin bireyselliğin önünde olması, babaya, komutana, büyüğe itaat, azla yetinme, hasta ve düşkünü koruma gibi toplumsal özellikler esir kampındaki yaşamlarına da yansımıştı. 20 Nisan 1953'te ilk esir değişiminde teslim edilen bir çavuşumuzu alan Yüzbaşı Muzaffer Kıran o anı şöyle anlatıyor. Kapı açıldı. İnen iki İngiliz askerinden sonra kapının önünde kıvırcık saçlı, yanaklarına kadar uzanan bıyıklarıyla bir er dikildi. Etrafına ürkek bir bakış attıktan sonra gözlerini gözlerime dikti. O an vücudumu binlerce elektrik cereyanı sarmış gibi bir ürperti geçirdim. Esaretine rağmen kapıda heykel gibi dimdik, vakurla duran bu esir Türk'ün ta kendisiydi. Bütün eşkaliyle ben Türk'üm diyordu. Kapıya koşup hoş geldin oğlum deyince ilk basamaktan kendini kollarıma attı.
Bana sarıldı. Esirlerin bulaşıcı hastalık taşımaları ihtimali yüzünden diğer milletler yanlarına yaklaştırmadan hasta çadırına naklediyorlardı. Amerikalı, Koreli, İngiliz, Yunanlı delegeler böyle yapmıştı. Halbuki biz iki Türk baba oğul gibi kucaklaşmıştık. O beni, ben onu öpüyordum. Hiçbir millet esirinin karşılanışı bu kadar candan, bu kadar samimi olmamıştı. Bir ara cebimden Türk bayrağını çıkardım. Kemikleri derisini delecek kadar zayıf parmaklarını heyecanla açarak bayrağı kaptı ve dudaklarına götürerek öptü. Arkasından tufan gibi gözyaşları boşalırken ekledi. Allah'ım, bugüne kadar alma diye yalvardığım canımı artık al. Bayrağıma, hürriyetime ve Türk'üme kavuştum.